Hemen mi yola çıkacaksın?
Biletim alındı. Havaalanına gidiyorum.
Hay Allah. E, haberim olsaydı hazırlık yapardım.
Sen zahmet etme. Ben her şeyi hazırladım. Zaten çantamı boşaltmamıştım bile.
Varır varmaz beni ara, olur mu? Çok merak ederim.
Hı hı. Ararım.
Emine Hanım, bugün Ayşe biraz dışarı çıkar. Evde sıkıntıdan patlıyor yavrucak.
Ben bir yere gitmek istemiyorum.
Canım Luna Park'a gidersiniz işte, ne güzel.
Hayır, evde kalmak istiyorum.
Gideceksin dedim.
Gitmeyeceğim.
İyi o zaman, git odana çabuk.
Ama...
Odana dedim. Çekemem seni ben. Yürü hadi. Akşama kadar da çıkmak yok.
Ama Leyla Hanım.
Karışma Emine Hanım. Terbiyesizliğinin cezasını çeksin. Hadi doğru odana.
Ama bir şey yapmadı ki yavrucak. Sadece gitmek istemedi.
Bana saygısızlık etti. Sana da bugün izin veriyorum, gidebilirsin. Alo, Erhan? Yok, bana gel. Müsaitim canım, bir şey olmaz. Gel dedim. Tamam canım.
Hoş geldin.
Ya bak, bu yaptığımız doğru değil.
İçin rahat olsun. Mehmet bir haftalığına Ankara'ya gitti.
Yine de onun evinde olmak beni rahatsız ediyor.
Burası onun olduğu kadar benim de evim. Hadi gel. Yalnız fazla ses çıkarma.
Niye?
Kızı evde.
Evde mi?
Bugün cezalı odasına kilitledim. Bizi rahatsız edemez.
Leyla, istersen dışarı çıkalım ha?
Küçücük bir kızdan mı korkuyorsun?
Hayır da...
Hadi o zaman.
Olamaz.
Mehmet.
Sen... Sen ne utanmaz bir kadınmışsın. Bana bunu nasıl yaparsın?
Mehmet, açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın ha? Neyi? Namussuzluğunu mu? Eğer kızım olmasa seni şurada gebertirdim.
Şimdi, şimdi defol buradan. Sakın bir daha gözüm görmesin seni. Senin evimi daha fazla kirletmek istemiyorum. Defol!
Bir hiç yüzünden her şeyden vazgeçemem. Mehmet dur!
Leyla?
Benden bu kadar kolay kurtulamazsın.
Leyla ne yapıyorsun?
Bütün bu servetten vazgeçeceğimi sanıyorsan aldanıyorsun.
Allah'ım sen ne yaptın? Adam, adam öldü mü?
İnşallah ölmüştür. Yoksa ikimizin de başı belaya girer.
Baba! Babam, babamı ne yaptın?
Gir bakayım sen şuraya. Gir şu odaya çabuk! Otur!
Yapma! Aç kapıyı! Kapıyı aç! Baba!
Leyla.
Babamı ne yaptın dedim?
Leyla sen bir canisin. Ya kocanın gözünü kırpmadan vurdun.
Kapıyı aç!
Bana bak. Ben bu adama ne kadar emek verdim.
Kapıyı aç! Kapıyı aç dedim!
Onunla evlenebilmek için neler yaptım biliyor musun?
Babama ne yaptın?
Bilmiyorsun tabii. Senin derdin gönül eğlendirmek. Ama şimdi bir hiç yüzünden bütün bunlardan vazgeçemem.
Baba!
Anlıyor musun beni? Anlıyor musun?
Ne? Bak, ben bu işte yokum.
Baba!
Varsın Erhan.
Aç kapıyı diyorum!
Mehmet'i ikimiz öldürdük. Birbirimizi sevdiğimiz için.
Ya ben bir şey yapmadım ki.
Eğer beni sorguya çekerlerse bunu anlatacağım.
Baba!
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
İntihar süsü vereceğiz. Bana yardım ettikten sonra istediğini yapabilirsin.
Aç kapıyı! Baba! Babacığım! Babacığım!
Hmm, şimdi sıra sende. Söyle bakalım. Seni de halledeyim mi? Ha? Halledeyim mi? Ha? Seni de babanın yanına göndereyim mi? Ha? Eğer ağzından bir şey çıkarsa sana çok korkunç şeyler yaparım. O zaman kurtulamazsın. Anladın mı? Anladın mı? Hiçbir şey görmedim diyeceksin. Hiçbir şey. Ha?
Baba.
Erhan? Neyin var Erhan? Yüzün kireç gibi.
Yok, yok bir şeyim.
Hiç öyle görünmüyorsun.
Ben, ben, ben iyiyim Seval.
Ama...
Ben yatıyorum. Hayır. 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 Hayır.
Erhan?
Hayır. Hayır.
Erhan?
Hayır.
Erhan! Ne oluyor?
Yok bir şey. Kabus gördüm.
Son günlerde hiç normal davranmıyorsun. Şimdi de bu kabuslar mı çıktı?
İşler çok yoğun. Uyku düzenim de kalmadı.
Bir tatile gitsek senin için de iyi olur. Kimmiş?
Ee, işten arıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.